Kocaman gözleriyle sizi izleyip kucağınızda miskin miskin yatacak bir kedi mi arıyorsunuz? O zaman Ragdoll tam size göre. 1960'lı yıllarda Amerika'da ortaya çıkan bu ırk, adını kucağa alındığında bez bebek gibi gevşemesinden alıyor. Ragdoll'lar iri yapılı, uzun tüylü ve mavi gözlüdür. Tüyleri yumuşacık, peluş gibi ama bakımı öyle kolay değil. Düzenli taramazsanız düğümler kaçınılmaz. Sessiz, sevecen, tırmalamayan bir karaktere sahiptir. Çocuklarla iyi anlaşır ama çok yalnız kalmayı sevmez. Bakımı için haftada birkaç kez tarayın, kaliteli mama verin ve veteriner kontrollerini ihmal etmeyin. Çünkü kalıtsal kalp hastalıklarına yatkın olabilirler. Ragdoll tam anlamıyla bir ev kedisidir. Sakinliğiyle huzur, sevecenliğiyle sıcaklık getirir. Bir kez sevdiniz mi, bırakmanız zor.